Bu kapıyı açarsak ne olur? Bu gördüğünüz A0 neyle alakalı? Bu videoda hepsini öğreneceksiniz. Şimdi hikaye bir yıl olmuş mudur bilmiyorum ama bir yıl gibi falan önce Doors ilk çıktığında aslında Doors Rooms diye bir oyundan çalınmıştı. Doors'un fikrini yapımcısı Rooms diye bir oyundan çalmıştır. Ve Doors'la Rooms aynı şeydir. Ondan çalıntıdır. Ve bu A falan bu gizli kapıyı da gönderme amacıyla yapmıştır yapımcı. Özür amacıyla gibi. Şimdi biz o anahtarı açınca The Rooms diye bir yere geliyoruz. Oradan 10 coin verip bu ışığı alıyoruz. Bu gizemli ışığın, bu yeşil neon ışığın özelliği ise böyle onu böyle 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 karıştırıyor, sallıyormuş gibi yapınca batarisi doluyor. Böylece asla bitmiyor. A002. A'lar da gördüğünüz A da o oyunun kapısını, hani mesela Doors'da kapılar 100'e kadar gidiyor. Bunda A diye diyor. B yok. Bu oyunun içinde bazı canavarlar var. Canavarların sesi geliyor ama kendisi olmuyor. Kapı 12 ve kapı 60'ta belli canavarlar oluyor. Bu canavarların o kapıda çıkma şansı birbirine değişiyor. Yani bir süre sonra her kapıda çıkabilir. Onun için hazırlıklı olmanız gerekiyor. İşte biz de Sinan'la girdik ve olanlar bu. Bir sürü canavar sesi çıkıyordu. Biz de ne yapacağımızı bilemeden kararsızdık, eğer dolaba girelim mi girmeyelim mi diye. Ama bir süre sonra canavardan sesi vardı ama kendisine henüz olmadığı için biz de devam ettik. Ama bu böyle uzun sürmedi. Böyle canavarın sesini duyup duyup hiçbir şey yapmamaya çok alışmıştık ki. Çok kötü şeyler oldu. Bu kapıyı açmak çok tehlikeli. Biz bu kapıyı geçmemeliydik. Bu kapıda işte canavara öldük. Aa, merhaba. Ben bu yeri bulduğumuzda çok şaşırdım. En son buraya baktığımda buraya gelmek çok sıkıcıydı. Aa, neyse. Neye öldün? Aa, kırmızı olana. Ne ismini ne söyleyeceğime çok emin değilim. Yani kapı 60'ta falan ataklıyor, öldürüyor seni. Videoyu like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Daha fazla böyle gizem videoları için. Bye bye.